Merhaba arkadaşlar, benim yaklaşık üç ay süren yaz tatili bittiğine göre artık her hafta YouTube'da birbirinden ilginç konularla, sizden gelen sorularla, paranın ve kazancın olduğu her alanda bilgi vererek kaldığımız yerden devam edebiliriz. Hocam üç ay tatil mi olur ya, biz bir hafta kaçabildiysek kar sayıyoruz diyorsanız, bu kanalı dikkatle takip ederseniz, yatırımlarınızı daha önce para ağacı videomda anlattığım gibi çeşitlendirirseniz siz de üç beş yıla kalmaz ekonomik özgürlüğünüzü kazanabilirsiniz. Biliyorsunuz para ağacımızdaki borsa dalımızda S P K'ya bağlıydık. Kripto dalımızda ise kafamıza göre takılıyorduk ama bu durum değişti. Artık kripto dalımızda da S P K'ya bağlıyız, onun kurallarına tabiiz. Borsada nasıl ki aracı kurumlar varsa, denetleme, kural, kaide, güvenlik varsa, kriptoda da borsalar, platformlar aynı aracı kurum gibi bu kurallara tabi olacaklar. Şimdi hazırsanız bu konuların detaylarını inceleyelim. Yürüyün. Yürüyün demeyi özlemişim vallahi. Sohbetimize başlamadan önce hızlıca piyasalarımızı yorumlayalım. Önce Bitcoin gelsin resim bir. Yılbaşına kırk beş K üzerinde tutunabilir miyiz diye heyecanla girdik ama tutunmak sekiz Şubat'a nasip oldu. Bitcoin ta Nisan iki bin yirmi ikiden beri ilk defa kırk beş K üzerinde tutunabildi. Bu heyecanla elli bir beş yüz majörünü kolaylıkla geçip altmış bir beş yüz majörünü gördük. Bu majöre ulaşmak öyle bir heyecan yarattı ki beş Mart günü Bitcoin aynı gün içerisinde hem elli dokuz bin rakamını gördü hem de altmış dokuz bin rakamını gördü. yüz milyonlarca dolarlık long ve short işlemler sadece dört saatte likit oldu. Ee, bu heyecana kalbimiz dayanmadı ve yeni A T H'ımız hayırlı olsun dedik. Bitcoin'de yeni zirve A T H yetmiş üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolarla on dört Mart'ta geldi. Geldi de tutunamadı. Yaklaşık üç ay altmış bir beş yüzün altına iner miyiz korkusu yaşattı. Hatta bir ara altmış bir beş yüz altında tutunacak gibi oldu ama toparlandı. Fakat bu süreçte yaklaşık yüzde on beş bir düzeltme yaşandı. Hadi yırttık yırtıyoruz derken altmış bir beş yüzün altında kaldığımız bir üç ay daha geçirdik. Ne elli bir beş yüzün altına inebildik ne de altmış bir beş yüzün üzerinde kalıcı olabildik. Araya sıkıştık. Şimdi neredeyiz? altmış bir beş yüzün üzerindeyiz ama ara majör altmış dört beş yüzü geçebilecek miyiz? Güçlü ve hacimli geçebilirsek bir engelimiz daha var. altmış sekiz beş yüz. Onu da aşabilirsek önümüz açık. Fed'in faiz indirimlerine başlamasının Bitcoin için olumlu olacağını biliyorduk. Nitekim oldu da. Amerika'da seçimler yaklaşıyor. Adaylardan biri kripto dostu, diğeri kripto düşmanı gibi lanse ediliyordu ama siyasette dün dündür, bugün bugündür sözü orada da geçerli galiba. Çünkü her iki aday da kriptoya yeşil ışık yaktı. Bu da olumlu. Ama seçimlere daha var. beş Kasım'da. Geçmişte hep seçimlerden sonra Bitcoin rallisi yaşanmış. Bu seçimden sonra da bir ralli bekliyoruz. Ama bu hemen ertesi gün altı Kasım'da olmayacak. Muhtemelen Şubat iki bin yirmi beşe kadar sarkar. Çünkü Yeni başkanın görevi devralması, ekonomi kadrosunu şekillendirmesi biraz zaman alacaktır. Bu arada gıcık olduğumuz Gary Gensler'ın gidici olduğu da konuşuluyor. Arkadaşlar her şey iyi gidiyor da dünyadaki siyasi, jeopolitik ve ekonomik işler iyi gitmiyor. Ama biz moralimizi bozmuyoruz, hep olumluya odaklanıyoruz. Şimdi de Borsa İstanbul'a bir bakalım. Gelsin resim iki. Yeni yıla endeksimiz yedi bin beş yüz sularındayken girmiştik. Yaklaşık iki ayda dokuz bin beş yüzlere ulaştık. Burayı sindirmemiz, güç toplamamız bir buçuk ayımızı aldı. Hemen arkasından on bin üç yüz seksen üç zirvesi geldi. Yaklaşık yüzde on bir düzeltmenin ardından bu zirve bizi kesmez dedik. Bayrağı yeni zirveye on bir bin iki yüz elli ikiye diktik. Zirveye bayrağı diktik dikmesine ama coğrafya kaderdir cümlesini haklı çıkartan olaylar yakamızı bırakmıyor. Etrafımızda savaşlardan, siyasi belirsizliklerden, küresel ayak oyunlarından geçilmiyor. Bu da yetmezmiş gibi ekonomimiz çok kırılgan. K K M hatasından döndük ama bedeli ağır oldu. Hep halk ödedi. Borsamızda endeks yaklaşık yüzde on altı geri çekildi. Hatta bazı hisselerde kayıplar yüzde yetmişleri bile aştı. Şimdi de bir tehlike belirdi, uyarmak istedim. Ekranda kalın yeşil çizgi ile gösterdiğim M A elli, yani elli günlük hareketli ortalama. Aşağıdaki kalın mavi çizgi ile gösterdiğim ise M A iki yüz. Şimdi dikkat ederseniz endeksin on binin üzerine çıkması ve burada kalıcı olması, tutunması daha da gecikirse bu ikisi kesişime doğru gidiyor. Bu olursa dead cross olur, kötü olur. İnşallah olmaz, en kısa zamanda on binlerin üzerinde kalıcı tutunur ve yeni zirvelere gideriz. Şimdi dönelim esas konumuza. S P K kripto hizmeti verecek olan platformlara bizlerin güvenliğini sağlamak amacıyla ciddi kurallar getirdi. Örneğin müşteri nakitlerinin saklanması konusu. Bizim boşta duran, işlem yapmadığımız nakitlerimizi bankada tutmak zorundalar. Platformun kendi varlıklarından ayrı bir hesapta tutmak zorundalar. Bu nakitlerimizi başka hiçbir amaç için kullanamazlar. Öyle elden nakit vesaire de yapamazlar. Bütün işlemler bankalar ya da yetkili kuruluşlar aracılığıyla yapılacak. Hocam bak bu kuralı sevdim. Başka ne gibi kurallar geldi? Bizden gelen alım veya satım emirleri sadece ve sadece platformun S P K'ya bildirdiği web sayfası veya mobil uygulama üzerinden gönderilebilir. Öyle WhatsApp'tan, Telegram'dan emir gönderme işlemi yapılamaz. Bu emirler tüm detaylarıyla platformda kaydedilip ekstradan logları da tutulacak. Şimdi en korkulan şeye geldik. Muhtemelen bu maddeyi hepiniz seveceksiniz. Diyelim ki siber saldırı oldu, platform hacklendi, hackerlar kripto paralarımızın hepsini çaldı.
Veya hacklenmedi ama platformun donanım, yazılım veya bir personelinin hatasından dolayı bizim kriptolar gitti. İşte bu durumdan platformun kendisi sorumlu tutulacak. Bir diğer getirilen düzenleme de reklam ve promosyonlara. Yanıltıcı reklamlar, belirli bir getiri garantili promosyonlar, müşteri kazanmaya yönelik menfaat sağlayan promosyonlar yasaklandı. Bence reklamlar tamam da müşteriye menfaat sağlayan promosyonlar yasaklanmamalı. Örneğin onu tercih edersem benden üç ay komisyon almasın. Veya onu arkadaşıma önerirsem bana bin lira promosyon versin. Nasıl ki emekliye bankalar promosyon veriyor, başka emekli kankalarını getirirse promosyon alıyor. Hatta banka ona özel bazı başka jestler de yapıyor. Aynı bankalarda olduğu gibi promosyonlar yasaklanmamalı bence. Çünkü rekabet olsun. Bu rekabetten biz müşteriler yararlanalım. Bir diğer düzenleme de doğrudan kullanıcılar arasında kripto alım satımını sağlayan P iki P platformlara geldi. Bunlar yasaklandı. Bu biraz kriptonun ana felsefesine aykırı ama devletimiz böyle istiyorsa yapacak bir şey yok. Şimdi geldik benim en sevdiğim düzenlemeye. Platformlar Merkezi Kayıt Kuruluşu yani M K K ile veri entegrasyonunu sağlamak zorunda olacak. M K K'nın belirleyeceği teknik altyapıya uygun sistem entegrasyonu yapacaklar. Platformlar kendi sahip oldukları kripto varlıkları yatırımcılara sattıkları kripto varlıklarla denkleştirerek şeffaflık sağlayacaklar. Böylece M K K kayıtları sayesinde gerek duyulduğunda kim sattı, ne zaman ve kime sattı, hangi aracı kurumda sattı, kaç adet sattı, kaç tan sattı, elinde kaç adet kaldı, hepsi kayıt altında olacak. O yüzden ben bu maddeyi çok sevdim. En çok merak edilen konulardan biri de kaldıraçlı işlemler ve ödünç varlık işlemleri yerli yani Türkiye'de faaliyet gösteren borsalarda yasaklandı. Bence bu durum sistem rayına oturduktan sonra kalkacaktır. Nasıl ki Borsa İstanbul'da V I O P, varant gibi işlemler yapılıyorsa, kriptoda da belli şartlar sağlandığında bu imkan verilmesi gerekiyor. Ülkemizde bir sürü kripto hizmeti veren kurum vardı. Bunlardan hangileri S P K lisansı aldı? Hangileri tasfiye sürecine girdi? S P K'nın sitesinde yazıyor. Tabii ben sizi tembelliğe alıştırdım. Şimdi benden tablo beklersiniz diye ekrana uygun bir yere bırakayım. En çok merak ettiğiniz şeyi en sona bıraktım. Merak edenler için T R Binance nokta com yani Binance Türkiye S P K lisansını alıyor. Tüm faaliyetlerine aynen devam ediyor. Ama Global Binance yani Binance nokta com Türkçe dil desteğini kaldırıyor ve Türkiye'deki pazarlama faaliyetlerini durduruyor.
Özetle siz global Binance'daki işlemlerinize devam edebileceksiniz. Oh be, rahatladım diyenleri duyar gibiyim. Regülasyonların kademe kademe gelmesiyle insanların güvenle kripto hizmeti alacak olması Türkiye'deki kripto pazarı için olumlu. Daha önce güvenlik gerekçeleriyle kripto pazarına girmeyen, korkan bir kesim vardı. Onlar artık güvenle kripto dünyasına adımlarını atabilirler. İyi de ben bu işlerin acemisiyim, hiçbir şey bilmiyorum ki diyorsanız işternet nokta com'a girip eğitim alabilirsiniz. İşternet'in Instagram sayfasından paylaştığım hap bilgilerden yararlanabilirsiniz. Web sitemizde duyuruları yapılan yüz yüze V I P eğitimlerimize katılıp benden canlı canlı eğitim de alabilirsiniz. Yatırım dünyasının her alanında merak ettiğiniz şeyler varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ben bir sonraki videoda topluca cevaplarım. Haftaya başka bir gündemle buluşmak üzere. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.